Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek başıma değil. Kimle? Ömer Faruk'la. Değil mi kanki?
Evet. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Ömer Efe burada ama gitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar o salak. Arkadaşlar bunu hiç kimseye söylemiyor.
Evet.
Bu olsun bize.
Bak sakın Ömer, bak sakın Ömer Faruk kanalına gidip İhsan seni sevmiyor falan yorumunu yazmayın. Olur mu?
Yoksa bize inanılmaz böyle.
Kanka zaten aslında yazın. Zaten yorumları okumuyor ama olsa okusa bittik.
Evet arkadaşlar. Ama siz yine de söylemeyin arkadaşlar.
Karakterlerim da ben yine yeni yükledim. Bunlar var bende.
Arkadaşlar şunu, şunu ben çıkarttım.
Daha <coughs> Hı? Bak daha bu var. Horn var. Haka var. Daha Val dur, dur.
Tel var.
En baştan bakayım.
Bro.
Evet, Bra var.
Tom.
Tam.
Tom.
Oğlum ilginç okuyorum.
Heh.
Ay ne oldu be? Hatta. Arkadaşlar oynayacağız. Şimdi size tekrar oyundaki paralı karakteri göstereceğim size. Tamam. Dur kanka dur. Oyundaki size paralı karakteri biz göstereyim. Bak böyle. Benim en sevdiğim karakterlerden biri şu. Çok güzel abi ya.
Arkadaşlar bir kere şimdi yudu çekeceğiz, tamam mı arkadaşlar?
Bakın.
Evet arkadaşlar şimdi bir kere yudu çekeceğiz. Ama o bayağı olay belki. İnsan muza yiyecek. Bu oyunda muzlar hep İhsan sinir ediyor.
Ne?
İhsan böyle sinir ediyor, demirli oluyor, kızgın oluyor İhsan'a.
Beni öldürüyor.
Evet.
Bu oyundaki. Bak göstereyim o muz, muzu. Nerede? Şu bak şu muz.
Evet bak.
Oyuna hep gelip beni öldürüyor.
Bakın arkadaşlar şunun özelliği.
Bakalım özelliklerine. Bak demir oluyor bak.
İşte bu arkadaşlar.
Böyle oluyor bak. Kızgın oluyor. Kırmızı gözü falan. Saat, çanta varmış. Saat varmış. Bu ajan olmalı ya. Ajan gibi. Oyundaki paralı karakter bu.
Evet arkadaşlar.
King. King. Burger King. Bakın oyunda paralı yani. kırk dört lira. Yanına da başka şey.
Arkadaşlar mesela on lira, bunu on liraya düşünün.
Şunu da çok seviyorum.
Ama yine de pahalımış.
Yani ne?
Mesela bunu on lira düşünün, yine de pahalımış.
Mesela kaç?
Ya bunu on lira düşün, düşünelim.
on lira pahalı mı yani?
Ya on lira düşünelim. Şimdi babana gidiyorsun.
Evet.
on, baba on liraya bir şey satın, satın yok ama bir pahalı. Alabilir miyim? Ama on lira. Sonra babana diğer kesi de on lira ama pahalı aslında.
Ama be, bazen oluyor o kanka. Hep olmuyor.
Bir de yani siz almayın. <laughs> Siz almayın.
Evet, siz almayın.
Biz de almıyoruz.
Biz almıyoruz. Bir kere bunun bu aldı, babası kızdı.
Ama bak. Ne? Yo.
Niye aldık benim paramı? Niye yazıtıyorsun? Kızmadı mı?
Ya <laughs> kanka o başka bir şey. O bununla mı?
Yok.
O zaman
Ama yine kızdı yani.
neyse boşver. Kanka ben bu karakteri seçmiyorum. Bu karakter kötü geldi bana ya. Bu karakter daha güzel. Bundan dur. Buradaki kupa yolu Brawl Stars'taki gibi. Şimdi dur bir dakika. Sonraki beş.
Ona ondan sonra bakalım.
Çok güzel. Dur sondaki karakter. Oyunun sondaki karaktere bakacağım. Acaba Burger King'i mi veriyor? Mega kutu veriyor. Bir sürü mega kutu varmış. Sonra bundan falan falan falan.
Ama yalnız sadece yani yalnız sadece beş tane adam var.
Bence Brawl Stars'tan daha güzel arkadaşlar. Yani inat etmiyor mega kutuyla. Az çıksa bile. Ama elmas da inat ediyor. Bayağı veriyor elmas. Videoyu durduruyorum artık. Arkadaşlar babam beni çağırdı. Neyse artık çok durmayalım.
Evet.
En sevdiğim karakteri seçip oynuyorum. Sonra da Ömer Faruk oynayacak. Tek o da izlemiyor. Adam da pro karakter. Burger King var. Bizde de karpuz var. Karpuz çok severim.
Arkadaşlar bu devrim de arkadaşlar devrim devrimde oynuyormuş.
En sevdiğim meyve. <laughs> Devrim.
İhsan'a
Ama eskiden.
evet arkadaşlar.
Ay ay ne yaptı? Ha, bizim takımdan yani benim canım gitmez. Değil mi? Evet. Bak. Proyum diyorum ya ne kadar. <laughs> Neyse boş ver.
Bir de bunu Ömer Efe de yükledi arkadaşlar.
Hayır.
Daha yeni yükledi.
Ay kızdı bizimki. Bizim hamburger. Sıcak lazer falan atıyor. Kızgın hamburger. Farkında mısınız? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu şöyle?
Arkadaşlar.
Ne oldu? Özür dilerim. Özür. Abi ölme de sen.
Arkadaşlar bir de e, ben, İhsan ben İhsan beni geçti çünkü onun için ben yeni kayıtlar aldım buna.
Ölme de. Sen çok zorlusun. Evet. Bana turşuyu aldı.
Sabahtan bir
Bir saatte. Ya hatta ben, biz bunda kutu açılımı falan da yaparız. Tamam mı? Bayağı oynarız böyle. Videosunu çekeriz.
tamam da bir saattir uğraşıyorum uğraşıyorum buna kayıtlar almaya almaya.
Hı. Evet.
Bir de sayı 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 sayıyor bana iki, iki üç sayı sayıyor, uğraştım uğraştım öyle ve öyle öyle.
Ee,
Bir de diyor ki yapamazsan öleceksin.
şaka şaka.
Şaka mı?
Ben seni öldürür müyüm hiç? Bir oyun için.
Öyle öldürmüşsen ama yani. Öldürmezsin ama. Ya sabahtan bir uğraştım uğraştım.
Öldürmem. Yani yapmanı istiyorum kısacası yani.
Öldüm yani. Evet.
Öldürürüm falan.
Ee, oradan kötü arkadaş olur ya.
Kazandık. Öyle arkadaş mı olur?
Ver. Alayım.
Dur kanka. Dur lan. <laughs>
Parayı alayım. <laughs> Bir tane bakkalcı, bir tane adam varmış, bakkala gidiyormuş.
Kanka.
yüz lira parayı alayım.
Tamam bak bir şey söyleyeceğim. Bir. Kanka kaç gündür video çekmiyoruz. Video falan atmıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de diyorsunuz ki abi ne zaman çekmiyorsun, abi ne zaman çekmiyorsun.
He diyorlar diyorlar. Belki diyorlardı, belki demiyorlar.
Ama, ama bana diyorlardır. Kesin ya.
Yani belki.
Çünkü sabahtan beri hiç TikTok hiç çekmiyorum yani.
Video.
Evet.
De TikTok diyor.
Sen bir görsen yani hiç çekmiyorum.
Ben de. Bir de arkadaşlar. E, dur dur.
Kaç yılda olmuştur yani.
Bu videoya on beş bin like.
Arkadaşlar biz sadece yani böyle çok istemiyoruz sizden. Sen, siz sadece on beş yak verin ya böyle kötü,
on beş bin like. bin like. on beş bin.
yani böyle kötü çocuklar değil. Aynı böyle çok para çok beyin istemiyoruz yani, değil mi?
Beyin.
Ama yani çok istemiyoruz. Çok yani oradan böyle kötü çocuklar belki istiyordu yani çok.
Kanka kötü çocuk mu olur öyle?
Bence belki olur ya yani.
Yuh. Kötü çocuk için like at seni öldürürüm öyle diyorlar.
Belki belki böyle demişlerdir.
Tamam öyle demez. Normal like atsınlar. on beş bin like istiyoruz. Nazikçe. Neyse al kanki. Sıra sende.
Şimdi bak böyle oynayacağım. Nasıl kazanacağız?
İstediğin karakteri seç tabii ki. İstediğin maçı bunu bile seçebilirsin bak.
Ben tabii ki de aa, aa, en kötü.
Şu. Bak bunda da bunda mega kutu var.
Kanki ben şimdi onu seçersem şimdi kaybederdim. Ben onu ben bu bu ismi tamam ama yani bu bu hayata beni cırık ediyor.
Bunda kaybedersem bir şey olmuyor.
Cırık.
Aa hayır oyna oyna.
Niye?
Yarın bu gidecek. Kanka.
Sen oynarsın. Ben çünkü istemiyorum.
Kanka sen oyna. İstiyorsun.
Yok.
Kanka.
Sen oynarsın ya.
İyi tamam tamam. Hadi hızlı hızlı.
Şimdi bak bu benim en sevdiğim. Ya bu ya bu benim en sevdiğim karakterimdir. Hadi be.
Hmm. Müzeci abimiz.
Ama çok güzel hayata çıkar. Ben bu beni kaybediyor. Şimdi kaybedeceğim, izleyin. Çünkü bu birini hiç sevmedim.
Kendin mi istiyorsun abi?
Yok, kazanmak istiyorum ama
Kazanmaya çalış.
evet çalışacağım. Vura vura kaçacağım.
Vura vura kaçarsan işte olmaz.
Sen bu kanki ama şimdi ölersem yani.
Kanka vura vura kaçarsan oğlum arkadaşım.
İyi tamam kaçmıyorum.
Şu hamburgere git bak, sinirlendim şey oluyor hamburger.
Şimdi değil mi? Tamam oradan hamburger gel. Gel gel babana gel.
Gel gel diyor.
Hamburger özür dilerim abi.
Hamburger öldü.
Ama canını azalttı.
Yazık. Ama senin canını da azalttı.
Belki hamburger. Evet.
İki kişi daldıkları için öldün.
Öhe.
Onu kardeşim yiyorduk hamburgerim.
İki kişi de alıyorlar.
Güzel hamburger. Seni eskiden yiyordum. Çünkü bir şey bir tane işe gidince.
Ne yapıyordun?
İşe gidince hamburger yedik.
Hii, neden söyledin? Şimdi sinirlenecek.
Yok şaka şaka hamburger ya. Şaka şaka. O
Hamburger bunu sinirlendi bak, öldür. Tek hamlede öldürdü seni.
hamburgercim. Ya şaka dedim ya, ben biraz böyle yalancı yalancı yarımca çocuğum değil mi İhsan ben?
Ama gerçek ama gerçek inanmıyor. Hamburger
Değil mi İhsan, ben yalancı çocuğum değil mi?
Yo.
Hayır, öyle öyle değil miyim? Öyleyim ya, değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Oğlum.
Siz de söyleyin. Siz de yazın.
Hamburger bize kızmasın, çaktırmayın.
Evet arkadaşlar.
Kazandım.
Ve kaybettik. Ben zaten biliyordum.
Al kaybetmişsin ya, ben de kazandım. Sıra bende. Ben de aynı karakterle oynayacağım.
Kim?
Ben.
Sen kazanmıştın mı? Ha?
Ne?
Kazanmıştın mı sen?
Neyi?
Oyunu bunu. En son oynamıştık ya.
Evet, kazan, kazanmıştım herhalde.
Kaybettim. Kaybettim.
Evet.
Arkadaşlar soyar biz.
Yok ya, biz videoya bakarız. Siz. Ben bunu oynayacağım abi. Bizi sinir eden muz adam.
Bir gıcık eden muz adam geldi.
Muz adam.
Tekte.
Bak dedim.
Arkadaşlar bak iyi izleyin. Muz adam demir olacak.
Bak öleceğiz bak. Öleceğiz. Kaybedeceğiz. Abi ninja'ya bak.
Baba arkadaşlar iyi izleyin.
Bak. Muz adama iyi bakarsanız demir olacağını biraz sonra belki görebilirsiniz. Kesin. Yok ya, ya da siz gelince hemen utanır. Dem dönüşmez. Yallah muz adam. Bak üzülüyordu bu.
Öldü. Bak muzlar da çıktı.
Çok kolay. Muz. Muz temiz. Ben muz hiç sevmem.
Ben de.
Yiyeceğim dedim ama. <laughs> Muzun intikamını almak için.
Sevmem.
Çünkü o beni çoğunlukla öldürüyor. Aa, abi nasıl kazanıyoruz? Çok kolaymış. Aa.
Arkadaşlar şimdi size utandı arkadaşlar.
Evet utandı.
Ne oldu muz alacağım?
Ne oldu? Videoya girince üzüldün mü? <laughs> Ama diğer oyunlarda bak demire dönüşebilir.
Ya, evet arkadaşlar.
Gösterdik zaten az önce aksesuarını. Brawl Stars'taki gibi aksesuarlar da var oyunda.
Arkadaşlar sen de hep de muz alıyorsun he, muzu. Muz da tek yiyor.
Muz tek yiyor. Resmen. Tek yemiyor ama bayağı hızlı ölüyor yani.
Arkadaşlar mesela bak kaç kere öldü.
Beni havada öldürdü. Bak ben kaç kere bir sürü kişi öldürmüşüm. Arkadaşımla birlikte. Tek ben değil tabii ki.
Evet.
Ama zaten ben iyi başlıyorum. Kesin demire dönüşecek. Yok dönüşmez artık ya kesin.
Utandı ya.
Utanma. Üzüldü.
Utandı, e, utandı.
Yok utanmamıştır. Üzülmüştür.
Kesin utandı abi.
Bir sürü kişi geldi ya, üzüldü.
Arkadaşlar geldi ya.
Yok yok.
Beni tesin yurduya çekiyorlar. Ben şimdi onu dövüşmeyeyim diyorlardır.
Ya. O büyük kutu bunu yenersek. Sonra küçük kutu iki yüz para ve mega kutu yedinci de.
Aa yaklaşmışsın.
Bayağı. Aa dur sen oyna.
Ben bunu yenemem kanki, sen oyna.
Kaka. Ya tamam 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 ya.
Kanki ben bunu yenemem. Bu beni gıcık ediyor.
O zaman sen de iki kere oynayacaksın.
Hemen baş, ben bunu oynamayacağım.
Başka bir şey işte. Öldü.
Çünkü bu işi bu gıcık ya.
Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Herkes aynı karakter seçmiş.
Çünkü bu oyun böyle. <laughs>
Nasıl bir oyun artık?
Yani anladın sen. Çok güzelsin.
Aha aha.
Bak en en aşırı öldür. O o üç.
Ya. He anladım. Benim bir canım var. Hayır. Bir kere daha ölürsem kaybederim. <gasps> Üç. Üç canlı. Üç canlı. Hayır iki canlı. Bak adamın bir adamın da bir iki canı var. <gasps> İşte can dolduramıyor muyum? <laughs> Dibimde doğma. Dibimde doğma. Öldüm.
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 Evet.
Hadi be. Lan bu kedi ne alaka? Dur dur bir dakika. Şimdi sıra ama farklı arkadaşlar. Reklam geldi. Dur dur dur. Şimdi. İki kere iki kere oynayacak Ömer Faruk.
<laughs> İnsan tam düşüyordu arkadaşlar.
<laughs> Düştüm hatta.
Ve Donat geldi.
Doğa.
Donat da bir kere bize seyretmişti ve muz adam. Onu da yemiştik değil mi?
Muz adam demire dönüşecek mi izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi beni dövmeyeyim. Şimdi ben oynuyorum. Kesin olacak ama.
Bak sinirlendi, bak sinirlendi.
Aha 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 dur olacak. Kesin olacak.
Kesin olacak. Olacak. Muz adama iyi bakıyorum. Aa bak demir.
Aa, arkadaşlar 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 dönüyor mü?
Bak bak. Bakın. Bakın.
Muz adam.
Aa. Acaba.
İyi misin?
Acaba.
Arkadaşlar.
Tamam iyiyim artık.
Arkadaşlar muz adamı dönüyor mü?
Demire dönüşmüştü.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Bakın bakın. Muz adam. Muz. Muz.
Muz adam seni yiyeceğim. Vallahi diyorum yiyeceğim.
Muz yiyeceğim.
Allah annem annem ne zaman alarsa belki okuldan alarsa yiyeceğim. Oha arkadaşlar arkadaşlar yine oldu.
Evet. Size gösteririz abi gerçekten.
Arkadaşlar yemin ediyorum muz adam ben oynayınca oluyor ya. İsa oynayınca hayır. Ben oynayınca evet.
Kanka sen başka bir haritaya girdin de ondan belki.
Bence de. <laughs>
Çünkü ben madalyona girdim. Madalyona.
Ama en son giymemiştim. Ve arkadaşlar yeni yine oldu. On dördümüz. Kesin. Ben dördüm.
Ama Faruk bu karakteri çok seviyor ha. <coughs> Şu baltalı karakter de bayağı güzel ha.
Evet ben çok seviyorum onu ya.
Yani. Ben de. Ama bu da güzel ha.
Çok güzel değil mi?
Bu da güzel. La kötü denilemez yani bence.
Evet. Aha arkadaşlar.
Aa bak demir oldu.
Arkadaşlar bak şimdi söyleyeceğim.
Öldü tek yedi.
Çünkü canı çok azdı. Ve bir de canım az.
Evet.
Ölmedim.
Kazandın.
Canım az bir de ölmedim.
Kazandın.
Değil mi? Arkadaşlar kutu aç.
Bir kere de oynuyorsun kanki.
Evet.
Çünkü ben yanlışlıkla.
Reklam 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 reklam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar en son reklam geldi.
Reklam.
Biraz görmüşsünüzdür.
Boş ver.
Neyse boşver. Ben geçiyorum yine oyuna.
Evet. Bir de neden ama fark iki kere oynuyor demeyin. Çünkü ben iki kere oynadım yanlışlıkla.
Evet.
O yüzden cidden
Bir de arkadaşlar bu sefer buz adam yok. İyi.
uzadım.
Yok.
Uzadım. Uzadım.
Ben bu, bu haritayı çok seviyorum ya.
Uzadım.
Baksana benim bir tane hilem var. Burada ölüyorsun bak. Burada adamlar ölüyor. Şuna bak. Bak. Bak.
Bu harita en güzel harita.
Evet ya şuna bak. Burada böyle.
En üstte çıkabiliyorsun şuraya.
Evet.
Adamlar da seni hiç görmüyor bak. Yani çok güzel abi.
Şuna bak ya. Nasıl öldürüyorum. Çok iyi değil mi?
Evet.
Bak nasıl öldürdüm uzaktan.
Kanka ateşe gittin.
Şöyle kaçayım ben.
Kanka öyle yapma. Fırt fırt sesler çıkarma.
Biraz sesler gitti.
Evet. <laughs> Neyse boşver. Neyse. Arkadaşlar like atın.
En son orada adam mı vardı ya? Ah bak hadi.
Oğlum sesi biz açmıyoruz.
Arkadaşlar gördünüz. Ses bu.
Dur dur oğlum var mı?
Arkadaşlar ses bu işte. Sesi açtık. Bak on tane adam öldürdü ama biraz arkadaşım da öldürdü.
Evet. on tane öldürmüşsünüz birlikte. Onlar da iki kişi, kötüler de dört.
yüz on dört.
Onlar da dört.
yüz on dört.
bir milyon on dört. <laughs> Unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar iki kere oynadım ve iki kere kazandım.
Evet.
Yok mu sanki? Ne oldu?
Neyse boş ver. Boş ver. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Değil mi? Evet. Video açık. Ben buna giriyorum. Allah Allah Allah. Ay Allah hatırladım.
Çocuk ya.
Herkesin üç canı var. Benim de. üç can. Bu haritayı da seviyorum aslında. Ha.
Ben de burayı seviyorum.
Şu adamın canını iki yapabilirsem iyi olur.
Kaç bence
Aa, biri öldü. Kim öldü? Kim öldü?
beş.
Hayır hayır yeşil. Yeşil de öldü, ben de öldüm.
Tamam neyse şu an iki canım var.
Yeşil de. Yeşil geliyor. Yeşil yeşil.
Kaç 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 kaç.
Yeşilden kaçıyorum abi. Herkesten kaçıyorum. Kaçarak vuruyorum senin yaptığın gibi.
Gelen sonra vur.
Ay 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 ay.
Hayır.
Tak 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 tak. Oh, ölüyor, ölüyor, yeşil ölüyor.
Boşver yeşile bulaşmak istemiyorum şu anda. Kimseye bulaşmak istemiyorum.
Tak tak tak.
Hayır. Abi üç kişi birden vurdu nasıl?
Kanka bunlar takım mı olmuş?
Kanka bilmiyorum. Üç kişi takım olmuş. Bak. Kırmızıyla sarı takım olmuş. Biz yeşille ikimiz noob'u dövüşüyoruz abi.
Evet.
Anladın olayı?
Yeşil de ama bak sadece kırmızı yeşil takım olmuşlar.
Hayır hayır hayır.
Bak.
Havada vurdu. Herkes iki kere.
Bir de arkadaşlar biraz sonra eve geçeceğim.
Boşa geçmemize gerek yok zaten hemen geçiliyor.
Ben biraz sonra eve geçeceğim.
Tamam.
Gideceğim yani.
Belki.
Evet belki.
Ben izle ikimiz videoyu bitiririz.
Bir de arkadaşlar ben tam...
Son tur oynayalım bitirelim videoyu.
Evet arkadaşlar bana da verebilir misin? Bunu da ben oynayayım.
Yok kanka.
Belki kazanırım.
Boş ver ben oynayayım bir tane.
Lütfen.
Ya boş ver boş ver.
İyi tamam.
Ya boş ver. Video dışında oynarız. Son kere ikinci kez.
Ya bu arada var ya YouTube bitince tabletimi alırım. Onu bir tane basketbol oyunu oynarız. Vardı ya. Onu oynarız. Arkadaşlar bir de o basketbol.
Hatırladım hatırladım. Neyse boş ver. Açıklama açıklama ki açıklamada bunun adını koyarım. Tamam. Bitti zaten, attı beni oyunda.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir tane basketbol oyunu var değil mi?
Hı.
Oyunu da çekeceğiz. Ama ne zaman ama yani.
Yok ya. Ya da çekik mi? Çekik. Neyse. Arkadaşlar like at dur.
Bye.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Hepinize hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Kanki dur. Kamerayı açabiliyor muyum? Açamıyorum be.
Ona basamıyorsun.
Lan.
Ve kaki.
Aa, video bitti. <laughs> O kadar video bitti.
Yedi bitti.
Bitti silindi mi lan? Video çekiliyor. Hayır kayıt.
Arkadaşlar.
<laughs> Kayıttır. Arkadaşlar hoşçakalın.
Arkadaşlar.
Bye bye.
Kanki kamera oradan.